Merhaba değerli masal severler. Bir zamanlar bir tane kül kedisi varmış. Bu kül kedisinin abaları bunu günüleyip duruyorlarmış. Kıskançlıklarından hiçbir yere götürmüyorlarmış. Bir gün abaları gına gecesine giderken buna demişler ki, "Kül kedisi, biz gına gecesine gidiyoruz, sen gelme. Her yerde korona var, hastalık var, virüs mürüs kaparsın, ölü gidersin. Hem ne biçim kafen var kız, senin kafana göre maske bile bulamayız." <laughs> Demişler, gülüşmüşler, bu kızı götürmemişler. Yazık garibim kül kedisi de evde kalmış. İşler bir taraftan, bulaşık yalaşık bir taraftan. Böylece beklemiş.
Kaç anam kaç. Neymiş bunların işleri böyle? Yiyorlar, yiyorlar, yatıyorlar. Yemeden ölmeyesiceler. Vallahi canıma iliğime yetti gı. He, Şerife sucuk getir. Şerife bükme et. He, vallahi bıktırdılar gı. Canıma iliğime doydum ya. He, vallahi ne olacaktı beni de götüreydiniz gına gecesine. Ya götürürler mi? Götürmezler. He, güzelliğimi kıskanıyorlar. Of of, çekilecek çilem varmış.
Ben geldim bizim kız. Ne diye üzülüp duruyorsun sen?
Vay lan sen kimsin? Kalk git evimden.
Ben periyim bizim kız. Senin için geldim buraya.
Nasıl perisin sen? Peri dediğin zayıf olur, güzel olur, bir kere kadın olur. Bu ne böyle?
Aman kız, öğrenmişsiniz bir masallardan. Peri dediğin şöyle olur böyle olur. Benim tayinim hep Afyon'a çıktı. Ne yapabilirim? Sucuktu, katmerdi, lokumdu, kaymaktı, bu hale geldim. Kemiklerim irileşti. Hem ben gençliğimde çok yakışıklıydım.
Aman bir de alıngan. Tamam, sen niye geldin şimdi?
Şimdi ben sana bir liste vereceğim bizim kız. Sana zahmet, bana hürmet. Bu listeyi bir koşu alıver geliver.
Bir bakayım. İyi, ben bir gideyim bakayım.
Hadi.
İstediklerini aldım. Kabak bulamadım. Ama onun yerine Fethi Bey kavunu aldım. Ben bunlardan ne edeceğini anladım. Kavundan araba, salatalıktan şoför, maruldan elbise, he, pırasadan da at edeceğim.
Aman kız. Hemen kavundan araba, salatalıktan şoför. Aşın bunları, aşın gayrı. Hep klişesiniz ama.
Ne etmeye geldin sen? Bir de bana liste verdin.
Listeyi yengen istedik. Ben bu sıcakta gezemiyorum. Allah razı olsun. Sen benim yerime alıp geliverdin. <laughs>
Lan bana bak Peri. Ben çavuş beşliyim. Vallahi böceleyiverin seni. Ne demeye geldin sen?
Aman bizim kız, sakin ol. Dur bak şimdi ben sana ne vereceğim.
Lan Peri, ne dondun kaldın lan?
Bizim kız, irmik var mı?
Va.
Şekerin var mı?
Va.
Yağın var mı?
Va.
E ne duruyorsun?
Niye?
Niçin dışarılarda kına gecelerinde gezeceksin? Helva yiyeyim. Hem daha çok eğleniriz.
Ama ne edeceğim ben bunu? Evde de ederim.
Sen bunu ye. Bu evdekilere benzemez.
Vay lan, ne güzelmiş bu.
Antep fıstıklısı, çikolatalısı, hem de içinde dondurma var. Serin serin yeriz.
İyi lan valla. Hem de helvacı Ali. Vallahi kalitelisinden almışsın.
Afiyet olsun.